Arkadaşlar selamun aleyküm. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Size üzücü bir haberim var. Gördüğünüz gibi Barut burada. Ama ateş yok. Arkadaşlar ateşimiz kaçmış. Şurayı görüyorsunuz. Ee, kar yüzünden bu yolları açmak için bütün karları böyle köşeye itmişler. Aynı şey bizim burası için de geçerli. Fazla kar yağınca burası bir nevi yamaç olmuş köpekler için. Ateşle Barut buradan çıkmışlar arkadaşlar. Ateş kayıp ama Barut buradan ayrılmamış. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Sen gitmedin mi hiçbir yere ha? Sen gitmedin mi hiçbir yere? Bırakmadın mı burayı? Arkadaşlar Ateş zaten değişik bir köpekti. Karakteri çok farklı bir köpekti. O sürekli... Aha köpek gördü da. <laughs> Bakın arkadaşlar Barut gidiyor böyle. Aferin benim oğluma ya. Hiç geri vites yok. Bastı gitti yemin ederim ya. Bakın gitti şimdi Barut. Birazdan geri gelecek. Barut buradan ayrılmayan, burayı benimseyen bir köpek. Ama Ateş öyle değildi. Ateş sürekli kaçma eğilimindeydi. Farklı bir karakteri vardı. Bir türlü çözemiyordum. Şu an çok üzülüyorum ama e, yapacak da bir şeyim yok. Çünkü Ateş'in bunu yapacağı çok belliydi arkadaşlar. Bugün korusam, yarın korusam, ondan sonraki gün korusam fark etmeyecekti. Ateş gidecekti. İnşallah gelir. Gelmesini bekliyorum. Çünkü bu havalarda gerçekten hayvanlar perişan olabiliyor. Yemek bulamayacaklar, barınacak yer bulamayacaklar. Bakın oğlum geliyor. Gel oğlum benim. Gel Ateş. Ateş diyorum ya. Gel Barut. Gel oğlum benim. İşte köpek böyle olur arkadaşlar. Gider gelir ama ateşte bu yoktu işte. Ateş gelmiyordu. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Sen gitme tamam mı bir yere? Sen beni bırakma. Ateş bıraktı bizi. Vallahi ateş bıraktı bizi. Arkadaşlar bu olay dün değil evvelsi gün oldu. Ee, ateş iki gündür yok. Yani cumartesi gecesi gitti. Pardon, cuma gecesi gitti. Cumartesi yoktu. Bugün pazar, bugün de yok. Ben bugün bir ümit gelir diye geldim buraya. Hem köpeklerimi, kuşlarımı kontrol edeyim diye, hem de ateş gelmiş mi diye geldim ama maalesef ateş gene yok. Bir de burada bir arkadaşımız var bizim. Yeni gelmiş. Onu da size göstereyim. Çok yaramaz bir kız. Kim bu Barut? Barut kim bu? Geliyorum geliyorum. Bekle, yanına geliyorum.
Arkadaşlar bizim yan komşumuz getirmiş köpeği. Köpek çoban köpeği. Yani bildiğiniz dağda koyunları güden bir köpek. Zaten eğitimliymiş. Oradan getirmişler. Burada burayı korusun diye. Arkadaşlar çok değişik bir köpek. Dişi, çok insan canlısı ama kangal vasıfları yok köpekte. Anadolu çoban köpeği zaten. Ha kızım benim. Ha. Senin yüzün de bir değişik kız. Hop. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Oyunlara bak, oyunlara, oyunlara, oyunlara. Aha, Barut da geldi. Sakin, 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 sakin. Sakin. Çok farklı bir köpek arkadaşlar. Yüzünde de bir ifade var, böyle toplu bir ifade var. Ne yalan söyleyeyim, böyle pitbull yüzü gibi de bir yüzü var. He kızım benim. He kızım benim. Şimdi Barut'un yanında sevmek istemiyorum. Kıskanacaklar birbirlerini, saldıracaklar. Ha, he kızım benim. Çok değişik bir köpek. Tüyleri falan şey, böyle sık değil. İkinci bir postu yok köpeğin. Mesela bizimkini görüyorsunuz. Postlu bir köpek ama bunda öyle bir şey yok. Tam bir ne oldu belli olmayan bir köpek ama görevini layıkıyla yerine getiren bir köpekmiş. Dediğim gibi çoban köpeği koyunları koruyormuş kurttan. Zaten arkadaşlar önemli olan görevini yerine getirmesi, önemli olan karakteri. Eğer bir köpek kurttan kaçmıyorsa ve koyunları koruyorsa bunun kangal olması ya da malaklı olması önemli değil. Önemli olan görevini layıkıyla yerine getirmesi. Mesela bizimki onu yapamaz. Gerçi bizimki de tam bir kangal değil gibi ama olsun. Cins önemli değil arkadaşlar. Önemli olan onun size verdiği değer, sizin ona verdiğiniz değer. Değil mi oğlum benim? Böyle bacağıma kafasını yaslayıp beni sev demesi bile yetiyor. Aferin benim oğluma. Seni de birazdan seveceğim, birazdan. Bir barutu sokayım yerine. Çünkü ben şimdi seni seversem barut kızacak. Bu susamış mı ya? Arkadaşlar köpek susamış. Kar yiyor ya. Baksana suda donmuş. Dur. Suyu donmuş ya. Ben buna su getireceğim arkadaşlar. Gel oğlum. Gel Barut. Barut gel. Gel oğlum benim. Geleceğim, geleceğim. Az kaldı, bekle. Bekle geleceğim. Gel oğlum benim. Hadi. Hadi oğlum benim. Hadi oğlum benim. Hadi. Yürü yürü hadi eve. Hadi eve. Ya da Barut seninle bir turlayalım mı? Ha? Belki ateşi buluruz ha. Ha oğlum benim. Hadi gel. Gel ateş aramaya gidelim hadi. Düş önüme. Arkadaşlar Barut'u biliyorsunuz daha önce tasmayla bile gezdiremiyorduk. Demek ki her şey ateş yüzündenmiş. Ateşin arsızlığı Barut'u da peşinden sürüklüyormuş. Hadi gel oğlum benim. Hadi gel.
Hadi oğlum benim. Gel Barut. Hadi gel ateşi bulalım hadi. Gel. Geç önüme. Geç önüme. Aferin benim oğluma. Yürü yürü hadi yürü. Gel. Ya acaba nerede bu köpek ya? Sanayinin içinde olsa elli kere gelmişti ateş. Büyük ihtimalle sanayinin dışına çıktı. Korkuyorum ya. Bulan kişi acaba güzel besler mi? Ya da biri bulup sahiplenir mi? Ben gerçi ilan verdim arkadaşlar. Her yere ilan verdim ama hiç dönüş olacağını sanmıyorum ya. Hem kimse ilgilenmiyor hem de bulanlar da kendi sahipleniyor. Biraz bakıyor, sıkılınca bırakıyor. Of, ah ateş, ah. Kuduruk kız seni. Yok. Buralarda hiç yok ya. Oğlum, yok mu ateş? Ha? Biz ateşi bulamayacağız seninle ya. Gel bir turlayalım, gel hadi gel. İşte köpek dediğin böyle olur ya. Yanından ayrılmaz. Sen nereye, o oraya. Ateş öyle miydi? Ateşi bırakıyorsun. Sanki mülteci kampından kaçmış gibi gidiyordu ya. Arkasına bile bakmıyordu ya. Aferin oğluma benim. Gel oğlum benim. Hadi. Zaten benim köpeklerim böyle saldığımda gitmeyecek olsalardı ben hiç bağlı bırakmazdım ki. Sabah akşam açık gezsinler. Zaten insanlara bir şey yapmıyorlar. İnsan canlısı köpekler. Ben niye bağlayayım bu köpekleri? Açardım bağlarını. Akşama kadar sanayinin içinde gezsinler. Köpeklerle böyle bir hiyerarşileri olsun. Ah, böyle kokular bıraksınlar. Sonra gelsinler. Gel oğlum benim, gel. Zaten bundan sonra da Barut'u artık bağlamayacağım. Barut bir yere gitmiyor anlaşılan. İstediği gibi özgürce gezsin. Yemi suyu her zaman kapısının önünde. Maşallah benim oğluma. Bakayım gelecek mi? Ses çıkarmayayım.
Ah, köpek gördü. Ne oğlum o? Ne o? Koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar köpek gördü gene. Oy oy gidişe bak, gidişe gidişe. Ay maşallah benim oğluma. Aslında köpeklere de saldırmak için gitmiyor arkadaşlar. Tanışmaya gidiyor yani. Koklaşıyor geliyor. Benim oğlum akıllı ya. Bastı gitti ama ta nereye? Yuh sana Barut, yuh. Barut! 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 Gel oğlum. Hala gidiyor lan. Şu köpeği kovalıyor ya. Barut! Barut! Gitti köpek. Vallahi gitti ya. Gelir gelir. İnşallah gelir. Hala köpeğin peşinden koşuyor ya. Ah benim oğlum ah. Oradaki insanları mı ben sandı acaba? Barut! Barut! Yok. Gelmiyor. Hala köpeğin peşine gidiyor bak. Ah benim oğlum, nereye gidiyorsun ya? Vallahi o insanları ben sandı. Şimdi onların peşine giderse daha da gelmez ya. Ulan Barut, bırakmazsın bizi dedik, gene sen de bıraktın ya. Çok uzağa gitti ya. Of. Bak hala gidiyor ya. Ah benim oğlum ah. Kafayı yedirtecek bana ya. Arkadaşlar biraz koşturdum.
Barut'u yakalamak için. Barut! Gel oğlum benim. Eşek sıpası seni. Niye yoruyorsun beni lan ta buralara kadar? Arkadaşlar bayağı yol geldim ya. Bakın. Şu daha demin çocuklar ta nerede kaldı? Oğlum. Gel lan buraya. Şşş, gel. Hadi. Gel oğlum benim. Hadi. Koku almış demek ki arkadaşlar. Gel oğlum. Ay senin yürüyüşünün asaletine. Buradan mı girelim? Arkadaşlar bu sokakta çok fazla köpek var. Umarım bir şey olmaz. Elimizde zincirimiz de yok. Barut. Barut. Gitme uzağa. Aa bak köpek geldi. Bak köpek var orada bak. Ay bu pitbullmuş. Arkadaşlar burada pitbull var. Erkek bir pitbull. Gel. Gel oğlum benim. Gel. Gel. Barut. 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 Gel. Gel oğlum benim. Gel oğlum benim. Barut. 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 Gel oğlum hadi. Hadi. Korkuyorum yüzünü kapacak diye hayvanın. Erkek olduğunu anlarsa saldırır. Gel hadi. Bak başladı havlamaya. Ben biliyorum ya. Bak hep bir yerlere girme telaşında ya. Eşek sıpası. Nasıl meraklı. Hadi oğlum benim. Hadi. Sonunda Barut'u yakaladım arkadaşlar. Bekliyor beni ya. Bir yere kadar gidiyor duruyor. Bayağı bir yol yaptık. Yarım saattir yürüyoruz. Hadi gel oğlum. Barut. Hadi oğlum. Barut. Hadi gel oğlum. Barut. Şşş. Barut ben gidiyorum. Barut. Bakalım uzaklaşayım ne yapacak.
Barut. Hadi oğlum. Gel. Gel oğlum benim. Bak bir köpek daha. Aslında alttan girer çıkar. Gel oğlum hadi. Tırsıyor da hemen. Hadi oğlum benim. Gel. Havlamayan köpek Barut. Hadi oğlum gel. Yordun beni ya. Vallahi yordun beni ya. Şöyle uzaklaştırayım da. Heh. Daha net çekeyim seni. Barut gel. Boş ver sen onu gel. O dışarı çıktı ama. Aferin benim oğluma. Sözle dinlermiş ya. Ama biraz yavaş gitsen Barut. Beni bırakmasan. Hayır, kavga mavga edecek bu sefer. Ayırmaya gidemeyeceğim. Barut yavaş. Bak gene köpek gördü bak. Of. Bak gene köpek gördü. Köpekler de kaçıyor. Hah, başladılar avlamaya. Yerlerine girdiler, erkeklik yapıyorlar. Ne oldu lan? Tırstın mı? Gel. Dur. Beni gördü ya, gaza geldi. Dur. Aferin benim kızıma. Aferin benim oğluma. Sakin, sakin. Aferin çocuklarıma benim. Seni seveyim mi? Gel. Gel seni seveyim gel. Gel. Atlama öyle üstüme gel. İkisi de dişi arkadaşlar. Gel. Gel seni seveyim gel. Gel. Hayır. Aa, orada bir tane golden. İyi ya, bunlar ne güzel böyle anlaşıyorlar bak. Aferin benim oğluma. Gel seni seveceğim gel. Gel seni seveceğim gel. Gel. Gel kayma gel. Bakın o da golden. Güzel bir köpek.
Aferin benim oğluma. Erkek, ikisi de erkek. Şunun duruşa bak ya. Şunun duruşa bak ya. Hadi oğlum gidiyoruz hadi. Hadi gidelim. Oyun istiyor. Bu da bu da geliyor benimle. Bu da geliyor. Bakın oraya koku bırakmış. Şimdi oraya Barut koku bırakacak. Gel oğlum. Gel. Barut. Eşek seni ya. Koşuşa bak ya. Nereye gideceksin? Duramadı bak. Barut. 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 Hadi oğlum. Hadi oğlum gel. Barut. Gel oğlum. Bakın peşine o da ona karşılık veriyor bak. Bir de karları kürüyor bak. Hadi oğlum benim hadi. Hadi. Hadi gidiyoruz hadi. Hadi gidelim. Hadi gel. Barut. Hadi oğlum benim gel. Barut. Gel oğlum hadi. Hadi daha yeter. Her yerde köpek var arkadaş, ben anlamadım ki ya. Bak gene gidiyor bir tarafa. Bak gene gitti. Şöyle bir zoom yapayım.
Hadi oğlum benim. Yürü eve. Hadi gel. Hadi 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 hadi. Hadi eve. Gel. Barut buraya gel. Hadi. Hadi oğlum hadi eve. Gel. Hadi oğlum. Barut hadi. Hadi gel. Arkadaşlar çağıra çağıra bir hal oldum ama en sonunda geldi. Baktı ki ben gidiyorum. Ama iyi enerji attı ha. İyi gezdi. Geldik zaten. Dükkanın önüne geldik neredeyse. Oğlum yoruldun mu sen? Ha? Yoruldun mu sen? Hadi gel oğlum gel. Ha? Ha benim oğlum. Aferin benim oğluma. Hadi gel. İşte hep böyle yürüsen yanımda korkum da olmayacak ama. Gel. Hadi gel oğlum. Şu kapıyı açmam lazım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Barut artık buradan ayrılmayan, yuvasına geri dönebilen bir köpek. Ateşte bunu bir türlü yapamadık. Demek ki ateşte sorun varmış, Barut'ta yokmuş. Hadi gel oğlum. Ben şu kapıyı açayım şimdi. Barutumuz yuvasına girsin. Gel.
Aferin benim oğluma. Mekanın sahibi geri geldi. Aferin benim oğluma. Şöyle bir zoomla. Aferin benim oğluma. Güzel oğlum benim. Ay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ateş yok. Ateşimiz kayıp. Bunun da suyu donmuş. Ben şimdi su vereceğim. Diğer köpeğe de su vereceğim. Ben videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.